Merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber İstanbul Çocukları oynuyoruz. Başlayalım bakalım.
<laughs>
Öyle kısaca başladık amına koyayım. <laughs> Ne küfür ne var ne şey F NAF gibi olmadı lan bu. Yükler nasıl çıkardı? Ay yaptı. Tamam lan azma. Yes, en sevdiğim harita. Burada şu amına koyayım göstereceğim size.
Şu şu şeyler var ya, ben ondan nefret ettim.
Onun avradını. Birinci olana git abi.
Ben bu oyunun bug'ını biliyorsun.
Ananı Ananın orospu çocuğu.
Siktir. Orospu çocuğu, annem çocuğu, anana koydum anasını.
Ananın.
Ora.
Oy skill.
Oy. Ço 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 ro ro ro.
He. Aha bak burada.
Ferha.
Ben kralım aga.
Bu beni delirtti bu.
Bak şimdi. Orospu çocuğu.
He kralsın.
Aga cidden gerçekte yapıyorum.
Oy.
Fex, begro, begbo, beg, bed, bed, bo.
Barra barra barra.
Ananı Hayır, hayır.
Barri barri.
Ananı sikeyim bu çocuğu. Piyaçın evladı.
Perfecti Johnny sana.
Hadi. Hadi baba.
Bas!
Bomba.
Johnny Gayler.
Bomba.
Adama bak. Adam.
Bombala bombala şup şup şup.
Adam akıllı zahir
Refleks böyle yapılır bebişim. Xos sitelerin.
Oyun yapımcısı bu.
Oh. Oyun yapımcısı. Ne oluyor?
Hmm. <laughs>
Çıka oyun yapımcısı ya. Oyun açık ki.
Oyunu kuran. Fuck you.
Mama baby. Bu ne lan?
<laughs>
Aha! Sana da kafalı bir yarış.
Sıçtım.
Talat <laughs> şurayı zar zor geçer valla. Oo nice. Ah. Bul dedi ki ya.
Ananı sikeyim.
Oh. Ah. Ulan burası yüz.
Anan.
Hadi. Hadi. Amına. Aha. Burası TikToker'ların bölgesidir.
Dur.
Ay ananın. Ay ananın. Ay ananın avradının. Kenarlardan geç salak. Wow! Aga bu videoda bir tane taç alırsak mükemmel olur ama siktiler.
Olmuyor ki.
Hadi. Hadi.
Aa!
Ananı seveyim.
Aa!
Çık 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 çık.
Olmuyor amına koyayım.
Oo bitti bitti. Bitti, orada çıktı. Boş ver.
Sürdür.
Çok. Sike. Şike. Bak Emrah Kuri. Let's go. Amına.
Taşak mı geçiyorsun amına koyayım?
Dayı benle taşık mı geçiyorsun amına koy? Arkadaşlar bu aha şu götlü bulu ben çıkardım ha.
Ama ben
Ya de Mikudas. Aha.
nefret ettiğim
Benim ise en keriz olduğum harita.
ki
Bundan sonra şey olsun artık kazanan bir daha. Ama bundan sonra. Anam dedim. Birisi atlasın yoksa anasını delerim. Çünkü ben şeytanım.
kahpe
Oha lan! Orospular geçin. Amınıza koyayım. Koş. Hay orospu çocuğu. Amına koyayım. Hayır yapma. Abi yapma. Hayır. Yes. Ya da bir kadar.
Sıra ben. Sen gene oynuyorum.
Hayır bu bundan komple bundan sonra.
Hı. Ne sandın yara?
otuz iki, otuz bir. Biz neredeyiz?
Bak oyunu kuran kişi. Aa, oyunu kuran kişi öldü. Öldü. <laughs>
Bye. Minecraft'taki cadı sesi. <laughs> Aa benim şey, benim haritam.
Evet.
Sana diyor ki Talat. Burada sana bir kere zıpla dediğimde bir kere, iki kere dediğimde iki kere.
Balo. Ölüyordum.
Bir, iki. What the f- Oha! Amına koydum kerizleri. İkili.
Tamam ben
Yana atla.
Salak! Ölme!
Salak. Ha, dur. Evet şu an kazanan komple oynar. Ay ananın avradının. Oynayacağız. Evet devam ediyoruz.
Evet. Çak çak çak. Çak çak çak.
Tamam yeterli. Hadi hocam. Hadi Mikulas. Lazer çıksın lan. Aha benim haritam. Benim haritam. Siktim sizi oğlan. Bro bro.
Hoş köpek.
<laughs> Kendi adını var var. Oç. Sen tam bir oçsun.
Onun çocuk. <laughs> Lan düşeceğim. Götünü ita.
Domu. Domu orada.
Bana ne? <laughs> Dinozora gör.
Ne?
Dinozoru gördün mü az önce?
Nasıl yaptın?
Oo, yatın aşağı amına koyayım.
Bak.
Adamın adı Tokyo.
Bak. Böyle sen dedin ya yatın aşağı. Bak. Bak.
Abi yemin ederim. Amına koyayım sizin. Amına koyayım.
Bak.
İkinci oldum.
Bak böyle yatın aşağı dedin ya.
Allahu Ekber.
Ya! <laughs> Namazını kıldın mı bugün?
Sen? Hayır.
Ben kıldım.
Yalancı. Oyun kurucusu bir virüs avcısıymış. Aa, oyun, oyun yaratıcısı. Ananı sikeyim. O da kurucusu öldü lan.
Bu, bu bunlar mıknatısdır ha.
Hayır, salak değildir. Işıktır. Az yap bak sana göstereyim. Salak ters yapıyorsun. Bak. Işığı var hafif. Aha, YouTuber'ların haritası. Oğlum son el yapacağız salak. Yani güzel.
Arkadaşlar
Uhu.
çocuk böyle atlıyordu.
Wow.
Ay.
Frex. Ananı satayım.
Agit. Agit. Ya Allah aşkına baksaydım iki saat önce atlıyordum. Çıktılar.
Aga kimse eğlenmedi lan. Hay tamam.
Bak.
Aferin lan şu Six denen kişi.
Evet.
Tamam. Bir elendi.
Sen de
Hayır.
Bak.
Ve
O duvar gelmeseydi ölüyordu.
tabii ki amına koy. Hayır.
Evet.
Oh tamam.
Bak. Var lapa. En zor yer.
Çıkar zora.
Yani. <laughs> Bak. Agit.
Son ölen benim. <laughs>
Agit.
Oy birinci olabilirim burada. Tacı kazanırsam falan ne yapayım? Aga bu siyahlı adam takla atıyor lan. Yeri öpüyor. Çocuk.
Agit bak.
Bir lazer çıkıyormuş ananı avradının. Hay orospu çocuğu.
Nefret ettiğin yer. Bak bak. Baba.
Şu siyahlı kazanacak. Bahse varım şu siyahlı kazanacak.
İyi yalan.
Ama ne koy. Ama ne koy. Ha.
Eğledi, eğledi. Hızlısına girsene.
Siyahlı kazanacak.
Hay orospunun evladı siyah. Ne başak dedim orospu çocuğu.
Az.
Kahpenin Antep sucuğusu.
Bak.
Amına koyayım.
Yanlışlıkla geçti.
Hayır.
Hayır. Deş.
Ayının evladı. Bul hadi geç şuradan.
Blue.
Aman ha kodum birisi bitirdi bitirecek. Aman ha kodum evladı.
Hangisi kazandı bak.
Ananı sikeyim baksaydım keşke.
Bak bak.
Bence siyahlıyı da kazanan.
Bak seks seks bakayım. Hala önümü.
Başlasana amına koyayım, video boşa geçiyor.
Bala bala bala.
Bak öyle değildi. Ya demek ben sana.
Tamam tamam. <laughs>
Böyle yapabilirsin.
Küçükken benim kelebeğim vardı.
Rock.
Ama bıçak olan değil. Normal kelebek. Bırım. <laughs>
<laughs> Yarrağına düş. Ortadan geç, ortadan geç.
Bu çocuk.
Oha o nasıl kasma? Düz geç. Dümdüz mü?
Aa!
Aa! Kenar. Kenardan. Oradan geç.
Aa, piçin evladı.
Adamı da oraya çıkardık orası çocuğu. Adamı da oraya çıkardık. İkili. İkili.
Oo!
Aferin. Hadi. Aldın ya. Bak bak.
Koş amına.
Dört artistik yaparak. Bir de
Acı. Güldür güldür hatırlıyorsa bir tane şey vermişti. Ayva adam.
İbrahim.
Hatırlıyorsun.
Nereye?
Adam etrafına baktı sonra dedi kim o hayvan, hayvan dediler.
Ben.
Düşünsene böyle atıyoruz dönerken böyle dönüyor.
Arkadaşlar ben de tabletimi kırdım bu arada.
Anasını sikti o bu çocuğunu.
Ay. Bir de top çıkıyormuş. <laughs> Bir de top çıkıyormuş. <laughs> B T S'e çıkardık. Talat kazanamazsam seni top yapacağım. Hayır sen kaleye geçsen Muslera'sın Talat. Kaleye koş kaleye.
Gol at.
Tamadın. Lan kimse yok topun başında koş. Aman ha. Otur.
Aa, piçler.
Aa sizinkiler bir sıfır önde.
Oğlum.
Attın o golü. üç sıfır.
Koş kaleye amına koyayım, koş kaleye.
Kaleciniz yok. Kaleye koş. Aa kaleci var var çekil çekil.
Çekil lan piç.
<laughs>
<laughs>
Lan top.
Ne
B T S.
Damat!
Ben kaleciyim, kalecim var.
Ay garip. Oha!
Ne?
İkili.
Bum.
Spesiyal karakter sandım lan. Gol at, gol at. Hadi hadi. Top al orada. Amına.
Gol!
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 <laughs> Talat da gol oldu.
Ne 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 ne?
Talat topa.
Kimse Ananı sikeyim.
İkili.
Evet. Kapı çaldı, korktuk. Şey geldi sandık ve oyunu kapattık.
Abla gelmiş. Üçüncü tura geldin. Kaybettim.
Kapattım, korkudan böyle çıktı.
Amına koyayım.
Kazanıyordum ha.
Hadi lan.
Ah bak.
Talat.
Ben.
Tamam ben iki kere oynayacağım amına.
Bu benim.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim kahpesi.
Arkadaşlar e, Talat kendini çabuk öldür, yeni video açmamız için. E, kenar kenar kenar. Nereye? Ana. Suy. Çabuk öl Talat.
Tamam.
on dört dakika oldu oğlum. A, a, geç şuradan ve videoyu bitir.
Koş.
Arkadaşlar.